İntihar e, sosyolojik olarak şöyle açıklayabiliriz. Kişinin kendini bilerek, isteyerek, olumlu veya olumsuz bir şekilde eyleme geçme hareketidir. E, sosyolojiye kazandıran kişi Emil Durkheim'dir. Çünkü e, ondan önce hani tabii ki de intihar yine vardı. Felsefeciler, filozoflar varoluş felsefesi çerçevesinde tartışmışlar ama bunu e, kategorileştirip onu tam sosyolojiye kazandıran kişi Emil Durkheim'dir. E, o toplumun çözülmesi, yani sosyolojide intiharı biz e, toplumsal çözülme, işte kültürel yabancılaşma, işte göç, neoliberal politikalar, onun dışında postmodernizm, kaotik toplum yapısı, bireysel işte bireysele indir, yani bireyselleşmemiz, artık o toplumsallıktan çıkıp bireysele doğru inmemiz, bunların hepsi bizi intihara sürükler aslında. Türkiye'de bencil intihar dediğimiz egoist intiharlar, bunlar çok fazladır. Ailesel yapıların, geleneksel aile yapılarının çözülmesi, ondan sonra altruistik dediğimiz intiharlar, yine bunlar da elcil intihar, diğer bir adıyla özgeci intiharlar. Bunlar daha çok elcil intihar top, tam tersi mesela, egoist intiharın tam tersi. Mesela egoist intiharlarda kişiler toplumsal çözülmenin dışına çıkarlar, bireyselleşirler, artık yabancılaşırlar topluma, bireye, kendine, her şeye yabancılaşırlar ve intihara sürüklenirler. Ancak burada altruistik intiharlarda birey tam tersine daha çok topluma bağımlıdır. Nasıl? Örneğin Hindistan'da kadınlar, yani eşleri ölen kadınlar toplu bir şekilde intihar ederler. Türkiye'de ve dünyada işte canlı bombaları örnek gösterebiliriz. Onlar da mesela belli bir gruba, belli bir ideolojiye bağlıdırlar. Kendilerini o yola adamışlardır ve intihar ederler. Ama onlar için bu toplumsal bir görevdir. Onun dışında işte Türkiye'de yaygın olan diğer bir intihar çeşidimiz en fazla fatalist dediğimiz kaderci intihar. E, hatta çok yakın bir süreçte, yani zamanda Elazığ'da Enes Kara'nın intiharı, işte tarikat yurdunda intihar etti. Orada ne vardı? E, bireyci, yani bireyin bir baskısı vardı, ailenin baskısı vardı. E, dinsel açıdan, e, her açıdan çocuğa bir baskı vardı. Kendini yalnızlaştırmıştı ve intihara sürüklemişti. Onun dışında anomik intihar dediğimiz intihar türleri var. Anomik intiharlarda da ekonomik sıkıntıları, onun dışında e, aile boşanmaları mesela örnek gösterebiliriz. Mesela keza Tunceli'de de çok fazladır boşanma. E, ama Tunceli'de daha fazla biz neye örnek gösterebiliriz? Anomik intiharları örnek gösterebiliriz. Çünkü ekonomik sıkıntılar çok fazladır. E, ondan sonra e, mesela Tunceli'nin diğer yörelerden farkı şudur. E, nasıl mesela buranın etnik yapısı farklıdır, kültürel yapısı farklıdır. Çünkü buradaki mesela din anlayışı heterodoksidir, homojen bir yapısı vardır. O yüzden mesela buradaki intiharlarda da etkisi vardır. E, işte buranın mesela dramatik bir toplum yapısı vardır. Nasıl dramatik toplum yapısı? İşte otuz sekiz olayları, Alevi kimliğinden dolayı işte toplum içerisinde işte ikinci sınıf vatandaş görülür e, ve aileler de sizi bu şekilde yönlendirir. Onun dışında mesela diğer intiharın diğer, diğer nedeni sosyolojide mesela sosyolojik olarak bakacak olursak diğer bir nedeni de mesela ailelerin Çok tutucu bir aile yapısı, işte kişilerin gelecek kaygısı, güven erozyonu dediğimiz şey, insanların artık geleceğe kaygıyla bakması, güvensiz oluşu, çocuklarını sürekli böyle hani işte sen benden daha iyi sürmelisin diyorduk mesela eskiden. Aileler çocuklarını o şekilde okutuyorlardı ama şu anda çocuklarını o şekilde okutamıyorlar. Hani sen benden daha iyi süreceksin oku diyemiyorlar çocuklarına. Çünkü okuduklarında da büyük bir işsizlikle karşı karşıyalar. Yani bir işsizlik oranı da çok fazla Türkiye'de. Bunlar da kişiyi intihara sürüklüyor. Çünkü fazla şu an Türkiye'de. Onun dışında mesela postmodernizm dediğimiz, bunlar da insanları intihara sürükler. Nasıl intihara sürükler? Postmodernizm geleneksel aile bağlarını çözer. Geleneksel aile bağlarının çözülmesiyle birlikte yine kişi yaban, yani yalnızlaşır, bireyselleşir. Bireyselleştiği için de ne yapar? Kendini intihar etmeye gider. Yani bu intiharın bir risk faktörü oluşur intihar oranlarında. Tunceli'yi değerlendirecek olursak hani intiharlar olarak zaten dünyada bilindiği gibi işte kırk saniyede bir insanların intihar girişiminde bulunduğu, üç saniyede bir insanların intihardan öldüğü, Tunceli'de de Tunceli'de ilk dört, yani Türkiye'de ilk dördüncü, ilk üç işte Kars, Iğdır, Ardahan, Tunceli dördüncü sırayı oluşturuyor. Ama şöyle bir şey var. Tabii ki de küçük şehirler, bu saydığımız şehirler aslında gelişmemiş, doğuda olan şehirler. Ama yani Tunceli'nin biraz diğerlerinden farkı hani dediğimiz gibi etnik yapısı çok farklı, kültürel yapısı farklı. Bir de dünyada da zaten bireyselleşme çok fazla. Modernleşmeyle birlikte bireysel, artık herkes her şey bireysele indirgendi. Yani örneğin mesela biz eskiden ne yapardık? İşte ilkokullarda e, küme çalışmaları yapılırdı çocuklar arasında. Orada siz e, bir rekabet olmazdı, birincilik şu bu olmazdı. Ama şimdi öyle değil. Şimdi hepimiz ne yapıyoruz işte? İşte çocukları daha ilkokuldan itibaren birbiriyle yarışan bireyler haline getirdiğimiz için her anlamda çocuk yani hep yarış halindeyiz. İş hayatında yarış halindeyiz, okulda, eğitimde, her şeyde yarış halindeyiz. Ve bence bu Tunceli'de de çok fazla. Artık çocukların çünkü burada yapacak hiçbir şey yok. Çünkü sosyal bir alan yok. E, sosyal aktiviteleri yapılacak bir alan yok. Onun dışında zaten şey üretim yapan bir şehir değil şu anda. Üretim yapan bir şehir olmadığı için yani tüketim toplumuyuz aslında biz Tunceli olarak. O yüzden de kişiler ne yapıyor? İşte ekonomik sıkıntılar yaşıyor. Ekonomik sıkıntı hemen ilk neden midir bir intihar için? Hayır değildir tabii ki de. E, orada kişi ne yapıyor? İşte ailesini geçindiremiyor. E, ailesiyle işte sıkıntılar yaşamaya başlıyor. Yani aile içi şiddet ya da aile içi işte iletişim kopukluğu vesaire. Bunlar işte sonucu kişiyi intihara sürüklüyor. Ama Tunceli'de şey de vardır. Nasıl diyeyim? Hani o anomik intihar dediğimiz var ya sosyolojide, o çok fazla. Ee, onun dışında egoist bencil intiharlar dediğimiz aile yapısının çözülmesi. Örneğin mesela eskiden insanlarda mesela burada bir aşiret sistemi var ama aşiret artık e, hani kağıt üzerinde sözde insanlar arasında hani o hale gelmiş durumda. Mesela eskiden aşiret sistemlerinde insanlar bir şey olduğu zaman e, direkt işte kolektif bir yapıyla birlikte bir araya gelirlerdi. Onu bir şekilde çözmeye çalışırlardı. Birbirini sahiplenirlerdi. Ama şu anda o kolektif yapı da çözüldü. Ee, şeye örnek vermiştik bir ara. Örneğin bu işte altmış sekizli yetmişli yılların işte gençleri mesela insanlar onların ideolojilerini beğenir beğenmez ama Şey, onlarda da mesela kolektif bir bilinç vardı. İnsanlar artık şey yapardı. Mesela orada dünyayı değiştirme ya da işte Türkiye'yi değiştirme gibi oranın politik yapısını, kültürel yapısını, onlara yönelik çalışmaları vardı. İnsanlar belki hani onu beğenmiyordu ama onların yaptığı aslında hani güzel bir şeydi. Çünkü kolektif bir çalışma vardı. Ama şu anda öyle değiliz. Hepimiz bireyselleştik. Bireyselleştiğimiz için de artık e, sorunlarımızla başa çıkamıyoruz. E, bu Tunceli için de geçerli. E, Dersim'de en başta bence ekonomi. Yani bir işsizlik sorunu var. Bu işsizliğin çözülmesi gerekiyor. E, ondan sonra mesela aile işte aile sosyal mesela merkezlerinin onların kurulması gerekiyor. İnsanların işte o toplum yapısının aslında biraz da bir de şey bakıyoruz biz olaya biraz Tunceli'de sanki hani o şey havamız var ya, çok demokratik bir toplumuz, çok özgürlükçü bir toplumuz. Aslında öyle bir şey yok bence. Burada da aynı mobbing uygulanıyor. Burada da insanlar, hatta burası küçük bir şehir olduğu için burada daha çok fazla uygulandığını ben düşünüyorum. Çünkü burada siz boşandığınızda hemen yayılabiliyor etrafa. İşte bir arkadaşını tarttığı zaman hemen herkesin biliyor, duyuyor. Çünkü küçük bir şehir, küçük bir şehir olduğu için de hani bu insanlar aslında çok fazla yaygınlaşmaya başlıyor. Yaygınlaştığı için de aslında bizim toplum olarak, yani mesela Tunceli, Dersim toplumu olarak aslında en başta bunun önüne geçmemiz gerekiyor kişinin. Ama bence Tunceli'de şu anda hani o anomik intihar dediğimiz intiharlar çok fazla olduğu için e, burada bence en başta işsizlik dediğimiz, yani ekonomik sorunu halletmemiz gerekiyor. Yani ekonomiyi halletmemiz gerekiyor. E, onun dışında yine aynı şekilde burada da bireyselleşmenin önüne geçmemiz gerekiyor. Çünkü burada da yani diğer ülkemizde de olduğu gibi Tunceli'de de bireyselleşme çok fazla. E, kişiler hani bunun intiharı ancak bu şekilde önleyebilir.